Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah sütun grafiği konusunu işleyeceğiz. Kendimiz bizzat bir tane sıklık tablosundan bir tane sütun grafiği oluşturacağız inşallah. İlk önce tablomuza bakalım. Tablomuzda bir yıl içerisinde bir okulun kazandığı basketbol, futbol, voleybol ve tenis branşlarında kazandıkları kupa sayıları belirtilmiş. Biz bu kazandıkları kupa sayılarına göre çocuklar okulun bir yıl içerisindeki kazandığı kupa sayılarını sütun grafiğinde inşallah göstereceğiz beraber. Şimdi <clears throat> tabloya baktığımızda bir yıl içerisinde basketbolda 8 kupa kazanılmış, futbolda 12 kupa kazanılmış, voleybolda 16 kupa kazanılmış, teniste de 10 kupa kazanılmıştır. Şimdi gelelim şekil grafiğimize. Şekil grafiğimizde çocuklar biliyorsunuz ilk önce dikey çizgimizi, koordinatımızı çiziyoruz. Daha sonra yatay koordinatımızı, çizgimizi çiziyoruz. Ve bunlar sonsuza doğru gidiyor, görüyorsunuz çocuklar, dikkat ederseniz. Dikey çizgimizde çocuklar ve dikey ışınımızda çocuklar. Burada ben 16 tane rakam yazdım. Çünkü neden 16 tane rakam yazdım? Kazanılan kupa sayısı en fazla 16 olduğu için. Yatay çizgimizde de çocuklar branşları yazdım. Burada da basketbol, futbol, voleybol, tenis ve tenis var. Evet, şimdi sırayla başlayalım. Basketbolda bir yılda kazanılan kupa sayısı 8. Hemen buradan 8'i buluyorum. 8'i bulduktan sonra kısa çizgilerle basketbolun hizasına geldikten sonra çocuklar hemen cetvelimi alıyorum. Cetvelimle çocuklar hızlı bir şekilde şöyle bakın sütun grafiğimi çiziyorum. Şöyle gördünüz. Evet. Bakın bu şekilde bunu hemen yaptım. İsterseniz bunun içerisinde hızlı bir şekilde boyarsanız görüntümüz daha güzel, daha hoş olur çocuklar. Bakın şöyle boyama yapabilirsiniz. Şöyle hemen böyle bu şekilde bakın grafiğimiz ortaya çıktı. Sonra hemen sırayla devam edelim çocuklar. Sırayla devam edelim. Futbolda 12 tane. Hemen 12'yi buluyorum. 12'den kısa çizgilerle çocuklar. İster cetvele de gidebilirsiniz bunu çocuklar. Voleybolun üzerine geldikten sonra çocuklar hemen sütun grafiğimi cetvelle çiziyorum çocuklar. Bakın şöyle.
Futbolun üzerinden çizdim bakın. Şöyle futbolda çizmiş oldum. Sonra çocuklar isterseniz hemen hızlı bir şekilde boyama yapayım. Hızlı bir şekilde boyuyorum. Hemen boyuyorum, boyuyorum. Evet, hemen boyamayı da yaptım. Çocuklar bu şekilde futbolda oluşturdum. Devam ediyorum. Geldim. Voleybol 16 tane. 16 taneden olduğu için çocuklar dikey çizgideki 16'dan, dikey çizgideki 16'dan çocuklar bakın çizgilerle, kısa çizgilerle nereye kadar gideceğim? Voleybola kadar gideceğim. Voleybola geldim. Sonra da hemen çocuklar bunu cetvelimle çocuklar sütun grafiğimi çiziyorum. Şöyle sütun grafiğimi çiziyorum. Bakın voleybolda çizdim çocuklar, gördünüz. Şunu da çizeyim, sonra boyamayı yapayım. Teniste çocuklar yine aynı şekilde. Tenisimizde bir yılda kazanılan kupa sayısı 10. Hemen şuradan 10'dan kısa çizgilerle gidiyorum çocuklar bakın. Gittim, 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 gittim ve tenise kadar geldikten sonra durdum. Sonra da hemen aynı şekilde grafiğimi, sütun grafiğimi çiziyorum. Cetvelle çizerseniz daha güzel olur çocuklar. Evet, zaten sizin defterleriniz kareli olduğu için bunları daha basit bir şekilde yaparsınız. Hemen hızlı bir şekilde çocuklar bunları ben şöyle bakalım. Hızlı bir şekilde sütun grafiğinde boyayalım. Voleybolda boyuyoruz. Bu şekilde boyadık, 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 boyadık. Hemen tenisi de boyayalım çocuklar. Evet. Bakın bu şekilde. Bu şekilde çocuklar ne yaptık? Bir okulun bir yıl içerisinde kazandığı kupaların çocuklar şekil grafiğini oluşturduk. En fazla tabii yorumlama yaparsak en fazla kupa kazanılan branş çocuklar hangisindedir? Bakın görüyorsunuz voleybolda. Voleybolda. Çünkü grafiğimiz daha büyük çocuklar, görüyorsunuz. En az kupa kazanılan branş ise çocuklar basketbol, görüyorsunuz. Basketbol. Evet. Toplam eğer değişik yorumlama yaparsak çocuklar, toplam bu okulun çocuklar kazandığı kupa sayısını bulmak için tabii ki sırayla 8 basketbol, 12 futbol, 16 voleybol, 10 tane de tenis. Hepsini beraber çocuklar şöyle toplarız. 8, 8, 10, 16. Elde var 1, 1, 2, 3, 1 de elde 4. Toplam bu okulda bir yılda kazanılan kupa sayısı 46'dır. Bir de çocuklar sizlere <clears throat> çetele tablosunda da göstereyim ki en azından çetele tablosunda tekrar etmiş olalım. Örneğin biz yine tablomuzu bu şekilde oluşturduk. Kazanılan kupalar, branşlar, basketbol, futbol, voleybol, tenis. Kupa sayımızda buraya birazdan yapacağız inşallah. Şimdi basketbolda kazanılan kupa sayısı 8. Hemen çeteleye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Futbol 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Voleybol 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tenis 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bu şekilde çocuklar çetele tablomuzu da oluşturmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.